Çiçeklerim, şu an izleyeceğiniz video yani en son attığım ev turu videosundan tam iki üç gün önce çekildi. Biraz geç yüklemek e, zorunda kaldım. Hepinizden özür diliyorum. O zaman size iyi seyirler. Umarım beğenirsiniz. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Hoş geldiniz. Aslında çiçeklerim yani. <laughs> Lera da burada. Lera selam. Selam Lera. <laughs> Ee, kızım daha bebek nasıl konuşsun? Hmm, selam ver şeyden ya. Kızım daha bebek nasıl konuşsun? Evet ya. Evet Luna. Neyse. Kırtasiye alışveriş yapacağımız için çok ama çok heyecanlıyım. Evet. E, selamlar arkadaşlar. Ben selam veremedim. Ben hep genelde kamerayı... Ay, pardon yine oyun dondu. Genelde çanta taşıyorum ya da kamera. <laughs> Evet. E, şimdilik hayatım e, Lera'yı alır mısın bana? Alayım Lera'yı. Anne benim arkadaşım ismiyle çok benziyor değil mi? Lera, Lena. O yüzden arkadaşlar yani çiçeklerim çok çok üzgünüm, kusura bakmayın, ben size karıştırmışım. Lela ile Lena'yı. Arkadaşımın adı Lena. Çok benziyorlar biliyorum. Kardeşimin adı da Lera. O zaman hadi geçelim. Bence bir araba alalım çünkü biz dolduracağız gibiyiz. Bence de. Bismillahirrahmanirrahim. Acaba kaç T L tutacak? Hadi gelin çocuklar. Geliyoruz. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Gelin çocuklar. Gel kardeşim. Canım bir şey diyeceğim. Efendim hayatım. Ay ne kadar çok kişiyiz. <laughs> Evet. Ben iki dakika şey yapayım mı? Ne yapacağım? Ne yapacaksın Robert? Şey iki dakika istersen kızım sen senin çantanı da şey yapayım. Hayır yok bu benim çantam kalsın. Tamam ben çantayı arabaya koyup geliyorum o zaman. Tamam hayatım, koy sen arabaya çantayı. Tamam iki dakika gözünüz önünde dursun. Karşına sahip çık tamam mı? Tamam baba, ver bana bebek aya başını. Hı. Tutayım ben başını, bekleyin böyle. Tamam. Ben iki dakika koyayım çünkü sıkıntı olacak yani. Tamam. Evet, videoya devam edelim. Ve çok güzel şeyler bulduk. Evet. <gasps> Anne bak, kardeşlerime göre çok güzel beslenme kapları var. Evet çocuklar. Anne. Ee, şeye mi bayıldın kızım? Hmm. <laughs> Anneciğim. Şuna mı bayıldın? Hayır tabii ki de. Ee, o çok kötü. Hı? Nasıl yani ya? <laughs> Nasıl? Ne demek kötü? Leya sen kafayı mı çıldırdın? O nasıl kötü olabilir? Abla tamam. Ben ondan bahsetmiyorum akıllım. Onun üstündekine bak. Ay, o büyükler için ama. Hayır ben sade seviyorum bir kere.
O zaman alalım. Zaten kızım sen beslenme çantasını ihtiyacın var mı? Hayır yani liseliyiz artık yani. Ay. Lisede olduğum için gerekmiyor. Kantinden yiyoruz. Tam zaten onlar birinci sınıfa başlayacağı için bunlardan alayım. Sen mor istiyorsun değil mi kızım? Evet. O zaman bunları alalım. Ben de Ayşe'ne çok beğenmedim yani. <laughs> Ay anne aklıma geldi. Ne oldu Sofia kızım? Ne oldu abla? Çocuklar çok e, kalabalık oluyoruz. Bir saniye. Ha, babanız bir gelsin. Ha geldim geldim. Hı, tamam. Hoş geldin. Tam sana başladık. Al çocuğu. Ha. İsterseniz ben sizi birazcık dışarıda bekleyeyim. Hem e, Lera'nın da canı sıkıldı hem de çok kalabalık oluyoruz. Olur olur. Olur tamam. Belki ben de birazdan gelirim. Okey. E, tamam kızım. Biz de birazcık burada oturalım Lera'cığım. Ne dersin babacığım? Ha? Ne dersin? Seni artık şu bebek arabandan bir çıkarayım yani. Zaten gözümün önünde bir, bir, bir şey olmaz. Seni birazcık kucağıma alayım dur. Çıkarayım. Ay ağlama babacığım gel. Ha, tamam. Bebek arabası da burada dursun. Ha tamam o zaman. Bu arada e, çiçeklerim ezan okunuyor. Çocuklar as, ço- sence e, kardeşin... Anne bak hesap makinesi. Kızım senin ihtiyacın var mı? Evet. E, ay pardon bu arada satıcıya da yüz bulaşmış. Ne zaman olur bilmiyorum. E, size bir şey sorabilir miyim acaba? E, bir iki şey sorabilir miyim? Tabii ki de. E, hangi hesap makinelerden hangisi daha kaliteli? E, bu daha kaliteli. Hmm, tamam o zaman. Tuşlarına bakayım. Güzelmiş. Bunu alalım anne. Tamam kızım. Anne bize forma alacağız mı? Evet çocuklar size de forma alacağız. Ve yani ablanıza da. Her hafta formalar değişiyor bu arada. Hı. Ama ondan önce buraya bakalım anne. Karşım hiç sulu yok. Ben suluk almayacağım çünkü benim bir sürü sitenlim var yani. Evet kızım. Bakalım. Sülük seçmek zorunda mı? Evet çocuklar. İki dakika bunu buraya bırakabilir miyiz? Tabii ki de bırakabilirsiniz. Hı. Hep bir tane ben bir şey daha soracağım da siz bakın. Tamam. Ee, bir şey sorabilir miyim abla? Tabii ki de sorabilirsin canım. Ee, ne soracaktın? Ee, şey böyle test kitapları geldi mi acaba? sekizinci dokuzuncu sınıf. Tabii ki de gel. Evet. Biliyor musun şansına tam bugün geldiler. <gasps> Gerçekten mi? Neler var bakabilir miyim? Tabii ki de hemen şuraya koyduk biz. Hı, buyurun. Alttaki okuma kitabı, o yüzden bak istersen. Abi bu, bu, bu okuma kitabı değil mi? Evet bu okuma kitabı. Çünkü normal kitap değil. Evet. Bana test kitabı lazım.
Ay sözlük. Bak sözlüğe ihtiyacım vardı. Sözlük. Ay bak bu, bu test kitaplarını almam lazım. Kızım ne, ne yapıyorsun orada? Ay anne uzun zamandır test kitaplarını buldum bak. Aa çok güzelmiş kızım. Alalım o zaman onu. Olur anne çok güzel. Ben şu test kitabını hemen ekliyorum yani. Bir tane burada bir kitap buldum. Bunu da alabilir miyim? İçine bak kızım, öyle bakmadan alma, sonra sevmezsin belki. Tamam anne ben ben şurada bakacağım içine. Ay konusu da çok güzel bunun. Tamam ya ben bunu alacağım. Zaten çok da pahalı bir şey değil. Teşekkür ederim. Bir şey değil tatlım. Ya hangi şuluğu seçecek? Çocuklar bakın bence size... Bir dakika kamerayı şuraya sabit. Kızım kamerayı tutar mısın? Tabii ki anne. Babam nerede? Kızım baban kardeşini oynatıyor. Koy sepete. Çocuklar bakın size bence bunlar çok uygun olur. Aslında güzeller. Evet çocuklar aslında güzeller. Oğlum bak sana beyaz, kızım sana da mor, ne dersiniz? Olur anne, olur anne. Tamam o zaman. Bakalım neler var başka. Ay çocuklar. Çok güzel bir şey buldum. N- ne buldun anne? Ne buldun anne? Kardeşlerine özel. Bunun adını unuttum bu arada çekimi. Abaküs'a. Abaküs. Sayı saymayı öğrenmen için. Ay anne evet çok güzel olur. Evet hemen bir tane abaküs alalım. Bulduğumuz iyi oldu evet. Ve tabii ki de kalem tıraşlar. Bunlar zaten aynı renk iki tane. Ve ortak kullanması için bir tane bant alalım. Anne ya bence bant almayalım, gerek yok. Almayalım mı? Ay, bence de almayalım ya. Çocuklar iki tane makas. Ya anne pembe ama bu. Yes be pembe. Ya oğlum ne yapabilirim? Ben mi tasarladım rengini gerçekten? Ama ben pembe. Oğlum hayır. Olmaz, makasa ihtiyacınız var. O yüzden makas alıyorum. Ay bize galiba bu şey yetmeyecek dedim. Ay yetmedi bu. Yetmedi mi? Bir tane daha sepet alacağım. Ay gerçekten. Ne oldu? Ne oldu? Bir şey mi oldu? Alışveriş mi bitti? Ne oldu? Ya şey, araba doldu. Araba doldu. Oha. <laughs> Gerçekten? Evet ya. Nasıl doldu ben de anlamadım. Tamam.
Anne bizim de alacağımız bayağı şey vardı ama. Neyse ya, boş ver. O zaman gezelim. Anne bir şey diyeceğim. Ha, yine bir şey isteyeceksin. Ay. Yine bir şey isteyeceksin değil mi kızım? Evet. Söyle bakalım. Ay dur. Bir saniye. Yanlış. Söyle bakalım kızım, ne istiyorsun? Ya dışarıda böyle bir güzel bir içecekçi gördüm de. Alabilir miyim? Kendi paranla mı alacaksın? Evet, kendi paramla alacağım. Tamam, alabilirsin kızım. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Kamerayı sana devrediyorum. Tamamdır. Ver bakalım. Ee, nerede acaba senin çantan kızım? Burada, cüzdanım da burada. Tamam, ben gidiyorum. Ee, sen niye geldin kızım? Baba şey ya, anneme sordum ya. Canım bunlardan çok çekti. Bunları almak istiyorum, bu içeceklerden. Hı, tamam kızım. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Hangi içeceklerden istersiniz? Ya şu soğuk kahve çok güzel duruyor. Bir dakika, sizde matcha da mı var? Evet, matcha da var. Ama matcha daha önce denemediğim için ve fiyatlar birazcık pahalı geldi bana. Hayır hayır, hiç pahalı değil. Matcha, ıı, matcha yani daha önce hiç içmedim. O yüzden matcha'yı alsam içemezsem param ziyan olur. O yüzden ben bir tane soğuk kahve alacağım. Tabii çikolata çikolatasız çikolatasız vanilyalı işte. Hı, tamam, buyurun. Teşekkür ederim. Evet çocuklar, artık ikinci alana geçebiliriz. Yaşasın. <gasps> Anne buraya çabuk gel. Çocuklar ne oldu? Ay tövbe bismillahirrahmanirrahim, ne oldu? Ay. Oo, bayağı güzelmiş. <gasps> Anne çok güzeller. Evet kızım, bayağı güzeller. Biraz, e, birazdan ablanın, ablanı da çağırmamız lazım. Bir saniye. Çocuklar siz buradan kaybolmayın, tamam mı? Tamam anne. Kızım kahveni aldın mı? Evet anne aldım. Evet anne aldım. Kızım gel kırt, şey işte çanta mantı yerine geçtik. Tam benim zaten çantam var. Ama istersen bir tane sade çanta alabilirsin kendine. Liseye geçiyorsun ya. Aman lisedesin ya. Aslında sade çanta olarak şu pembeli çanta çok hoşuma gitti.
Ay burada ne güzel çantalar var. Ay anne bu çanta çok güzel. Evet kızım, bence de bu çanta çok güzel. Bunu alabilirsin. Hmm, bence de çok güzelmiş. Kardeşlerim de çok beğendi. <gasps> Bu ne? Kızım ne oldu, iyi misin? Korkutma beni Sofia, Sofia. <gasps> Anne benim çok uzun zamandır beklediğim kitap serisi. Hem de yeni gelmiş, alalım mı? Kızım onu bir arabaya sığdıramayız. Hem bir dakika, senin telefonun nerede? Benim telefonum şu an arabada da, aman çantada, arabada yani. Ver. İnternette var mı bu? Evet anne var var var, çok güzel hem de. <gasps> Ay. Eğer internette ucuzsa kızım bak. Tamam alacağım sana bunu, söz. Anne söz vermişsin, al lütfen. Anne, anne söz vermiştin, al lütfen. Kızım alacağım ama eğer internette daha ucuzsa internetten sipariş edeceğim, olur mu? Olur, onu da kabulüm. Yeter ki elim ulaşsın da. Tamam anneciğim, bir dakika internet bakayım. Aa, kargo fiyatını da ödüyorum, şeyi de ödüyorum. Ve yarı fiyatına geliyor kızım. Burada çok ucuz hem de orijinal. <gasps> Gerçekten mi? Evet kızım, buradan alalım o zaman internetten eve gidince. Tamam anne, al koy telefonunu. Ay çok güzel. Hı, tamam. Evet çocuklar. Bu arada çocuklar bu çanta size büyük gelir. Nasıl büyük gelir? Ee, yakında e, tatile gidebiliriz bu arada. Bu arada size küçük bir spoiler, yakında biz tatile gidebiliriz Toca Life'da. Ee, belki yurt dışı, belki il, illere gidebiliriz. E, çocuklar biz yakında tatile gidebiliriz. O yüzden sadece tatile çanta alacaksınız. Okuluk değil. Nasıl yani? Nasıl? <laughs> Biz okula çanta götüremeyeceğiz mi? Çocuklar öyle değil. Bakın bunlar ablanızın boyunda. Evet bakın. Bayağı büyük çantalar. O yüzden size başka bir yerden alacağım. Size internetten sipariş ettim. İnternetten mi? <gasps> Çok güzel. Oğlum sana yeşilli, kızım sana gökkuşağlı bir çanta aldım. <gasps> Çok güzel. Evet onlardan alalım. Tatile gideceğiz yakında. O yüzden kendinize çanta seçebilirsiniz çocuklar. Tamam. Tamam anne. <gasps> Anne kuromili çanta var.
Ben Kuromi'yi çok seviyorum. Kardeşim zaten batız morulusu var. Yatağı bile batız moru yani. Ben bunu alacağım. Çok güzel. Ama zaten benim çantam var. Evet oğlum, senin çantan var. O yüzden bence almaya gerek yok. Evet oğlum, sana almaya gerek yok. Zaten çok da güzel de bir şey de yok. Çoğu şey kız. Anne o bavullar ne? Tatile gitmek için herkes bizim tatile mi gidiyor? Ah. Ay kızım ya. <laughs> Ay kardeşim. Hayır kızım, onlar çanta. Nasıl çanta? Bavul çantalar. Böyle sürüklüyorsun ve bunlar okula gidiyorsun. Oha, çok değişik. Evet kızım. Bu arada bunlar benim okulun formaları değil arkadaşlar. O yüzden ıı, almayacağım. Ama burada yani birinci sınıfa başlayanlar için böyle zaten birinci sınıfta serbest giyiniyorsun diye biliyorum. <laughs> Yanlış da hatırlıyor olabilirim. İşte ama kardeşlerimin okul forması var burada. Ama benim zaten okul formamı aldık. Bir de bu şey böyle sekizinci sınıflarım, ben dokuzuncu sınıflarım yani. Aynı okul bu arada da o yüzden sordum. Aa, biz bunlardan mı alacağız? Evet çocuklar, tam da bedeniniz. Bunlardan alacağız size. Tamam. Ve geldik en güzel yere bence. Kalem, defter, cartçut seçme. Anne bak şurada set var. Nerede oğlum? Bak şurada. Oğlum nereye gösteriyorsun anlamadım. Şu. Bunu mu? Oğlum bence ona ihtiyacın yok. Ne diyorsun? Aslında ihtiyacım yok da güzel görünüyor. Evet oğlum güzelmiş de yani ihtiyacın yok bence. Bence de yok. Ay anne kalem defter. Ha bu arada çocuklar bir şey söyleyeyim. Ne oldu anne? Ne oldu? İki defter alma hakkınız var. Ne? <laughs> İki defter mi? Hmm, çok güzel defterler var. Bu arada alt kattaki yani kısa olan taraftaki defterler sizinmiş. Çünkü yani bak burada yetişkin ve çocuk yazıyor altlarında. Aa, öyle mi yazıyor? Biz daha okuma yazma bilmiyoruz da. Ha, evet kızım öyle yazıyor. Hmm, bu arada eğer küçük defter varsa küçük defter alın lütfen. Anne bir tane büyük bir tane küçük alalım mı? Olur çocuklar. Büyük olanı resim defteri yapacaksınız. Diğerini yazı yazacakmışsınız. Öyle diyorlar. Tamam. Ya ben bunu istiyorum. Çok tatlı. Ben bunu çok beğendim anne. Ya onu ben alacaktım. Oğlum bak bakalım belki başka şeyler vardır. Evet kar. Evet Alex, belki başka bir şeyler vardır ablacığım.
Bu arada arkadaşlar şu an sen ne yapıyorsun diyebilirsin. Ee, o e, kitap serisinin e, şeyini yapıyorum işte, alışverişini. Güvenli mi değil mi? Ben siz burada e, yapın. Ben de kasanın orada bekleyeyim. E, o şeyi araştırıyorum burada. Tamam kızım. Ben çok beğendim. Bunu da. Bu ikisini mi alacaksın kızım? Bilmiyorum. Belki daha güzel bir şey çıkar diye düşünüyorum. Bence onlar çok güzel. Anne bak bir bu var. E, büyüklerin tarafında da güzel defterler varmış. Bakalım. Oğlum bak bence sen bu defteri alabilirsin. Ay. Oğlum bak. Şurada defterler var, bir saniye. Bak bu sade güzel. Evet aslında biri sade olabilir. Ben sade sevmem. Böyle renkli cıvıl cıvıl. Aa bir dakika kızım bir gelsene canım. Sana defter lazımdı. Aa evet anne unutmuşum. Ben kitap serisini araştırıyordum internetten de. Hı, tamam kızım. Aa, ay anne bu defter çok güzel. Bak çok lazım oluyor böyle defterler. Alalım o zaman. Bir de günlük almak istiyorum ya. Şunu günlük yapacağım. Çok güzel görünüyor. Tamam koyalım sepete. Ay kalemlikler de var. Ben de kendime kalemlik seçeceğim. O yüzden ben de burada duracağım. Tamam kızım. Ee, biz bunları seçtik. Seçtim çünkü. Evet yani biz bunları seçtik. Koyalım o zaman. Evet. Şimdi kalemliklere geldi sıra. Ee, oğlum bak bakın. Ay bu ne? Bakın çok güzel kalemlikler var. <gasps> Çok güzel. Ya o çok güzel ama. Oğlum e, kardeşim sanırım Alex'e göre. Hayır ben çok beğendim. Vermeyeceğim. Vermeyeceğim. Çok güzel. Ay silgi kalmış burada. Ya başka bir şey var mı acaba? Bak ne güzel kız şeyleri var. Kız kalemlikleri var. Bak tavşanlı. Oo, tavşanlı var. Ay tavşanlı güzelmiş. Değiştirelim mi? Ver bakalım. Değiştirmek ister misin Luna? Tamam abi bu senin olsun. Yaşasın. Herkes sonuçta halinden mutlu olduğuna göre sorun çözüldü. Evet çözüldü. O zaman ekleyelim. Çok tatlı köpekli. Evet köpekli kalemlik de çok tatlı.
Aa, yine sepet mi doldu? Ay, a, a, a. Gerçekten çiçeklerim sepet doldu, artık poşet alacağım. Çünkü araba kalmadı ve az alacağım şey var. O yüzden poşet alacağım. Ben bir tane poşet alayım. Hı. Şunu götüreyim bari. Kadın gelden ne oluyor diyecek yani. Kaç bin liralık olduk acaba çocuklar? Çocuklar bu sığmıyor. Durun bir saniye. Tamam. Tamamdır çocuklar. Şimdi kalemlere geçtik. Herkesin iki kalem hakkı var. Kızım sen kalem alacak mısın Sofya? Olur anne, alırım ben. Ben genelde üçlü kullandığım için hmm, kurşun kaleme gerek yok. Üçlü kullanıyoruz. Evet anne, ben bu iki kalemi istiyorum. Tamam Sofya'cığım, sana bu iki kalemi. Oğlum sen? Anne ben bu kalemi çok beğendim. Tamam oğlum, bu sana. Hmm, kızım. Anne bak patili. Bir de şurada kızlı var. Onunla tamam. Oğlum bir tane daha hakkın var. Bak anne bu, bu kalem değil. Bu kalem çok değişik geliyor. Bunu istiyorum, tamam. Bir de silgi alalım size. Bir de ablanıza, bu kadar. Evet çocuklar, sonunda alışverişimiz bitti. Kaç lira tutacak acaba? Ay çok heyecanlı. Bir sürü eşyamız oldu. Teşekkür ederiz. Bir şey değil çocuklar. Okulların açılmasına az kalmıştı. İyi oldu bence. Evet anne. Hadi gidelim. Hı. E, kızım sen babanı çağır. Getirsin arabadan şey. Çocuklar siz dışarı çıkın. E, biz hallederiz işlemleri. Tamam. Baban sizi arabaya götürsün. Tamam anne. Baba, baba. Ne oldu çocuklar? Bitti mi alışveriş? Evet baba bitti. Ee, annem diyor ki e, işte çantaya getirsin, biz de e, arabaya götürsün. Tamam. E, kardeşiniz e, iki dakika bakabilir misiniz? Zaten ağlamıyor. Yani zaten kucağımda uyuyakalmış. Onu da arabaya koyayım, tamam mı? Sessiz olun. Tamam baba tamam. Tamam siz ben götüreyim, çantayı alayım. Ben geldim, ne yaptınız bakalım. Bunlar ne? Mağazayı sömürmüşsünüz. Ay ma ay. Mağazanın stok. Ay. İki arabam da oldu. Ay evet ben de aldım. Geri alacağım çok az eşya vardı. Evet baba. Hı. Bakalım. Bir dakika.
E, ay acaba kaç lira tuttu? Ay evet. Bir şey diyeceğim kızım, biz annenle kapatırız videoyu da. Kızım sen git. Nereye baba? İşte kardeşlerin yanına git, arabada tekler. Tamam baba, ben gidiyorum arabaya. Siz videoyu kapatırsınız. Evet. Acaba kaç lira tuttu? Öde bakalım. Ay. Ay bir de kredi kartı yokmuş. Ne gülerim ha. Yok, Robert var, koydum ha. Bu ne işi var burada? Ay bilmiyorum, buna koymuştur kesin. Ee, bunları bir şey yapabilirsin. E, tabii ki de evet, hemen yapayım. Tıt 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 tıt. yirmi beş dakika sonra. Ee, kaç lira tuttu acaba? <laughs> Aldığınız her şeyler orijinal olduğundan mütevellik on iki bin beş yüz. Ee, e, e, ne? Aldığınız her şey orijinal olduğundan dolayı on iki bin beş yüz lira tuttu. on iki bin beş yüz lira mı? Ay, ay. Arkadaşlar e, ödeyelim bu arada. Şifrenizi girin lütfen. Girdim. Bismillah. Lazımdı yani. En azından bir iki sene kullanacaklar bunu. Evet, öyle düşünelim. Evet. on iki bin beş yüz lira alışveriş yaptık ama iki araba doldu. Bir de her bir de bayağı bir şey almışsınız sanırım. Evet, neyse videoyu kapatalım artık. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Umarım beğenmişsinizdir. Yakında tatile gidiyoruz. O yüzden kanalıma abone olup bildirimler açarsanız en, en hızlı. Bu arada eğer o tatil videosunda abone olup like atar ve zil, zildirimi açarsanız e, o işte videoda ilk yorum yapanı sabitliyorum. Haberiniz olsun. Görüşmek üzere.